Bizi ara sokaklara yönlendirdi.
Yemin ediyorum polistir.
Gördü, direkt gözaltı ve direkt müdahale ediyor.
Atlayacağım buradan aşağıya.
Bu nasıl jandarma?
Bak şov yapmıyorum. Yolu açın.
Ve üzerimizde hiçbir şey yok. Aranmadık, arandık.
Ya yeter, bir bayrama geldik ya.
Üzerimizde hiçbir şey yok.
Kimseye bir şey yapmadık.
Bir saniye.
Laf söylemedik.
Üzerimizde hiçbir şey yok. Arandık. Gayet de temizdik.
Ya açın yolu ya.
Hiçbir şekilde tehlike arz etmiyoruz.
Ayıptır, ayıp.
Bir birey olarak ben burada kan donuyorum.
Yemin ediyorum ayıptır. Yolu açın.
Ve
Bak, hiçbir paranızı saatlerinizi ayarlamak için, ücretlerinizi iyi alabilmeniz için buradayız.
AVM'ler açık. Yani AVM'lerine işe giren resmen serbest.
Siz bize eziyet ediyorsunuz.
Ve sokakta saat 10'una kadar herkes işini yapmak zorunda, çalışmak zorunda.
Bak, vallahi billahi eziyet ediyorsunuz. Bizi bırakın.
Biz de ofislerimize gidip çalışmak zorundayız.
Geçelim ya, bir şey yapmayacağız.
Yani 1 Mayıs evet tamam herkes inisiyatif olarak 1 Mayıs'ta işçiler, emekçiler çalışmıyor.
Ya hiç utanmıyor musunuz halka eziyet etmeye?
Ama bazı insanlar çalışmak durumunda ve iş yerlerine gitmek durumunda.
Eziyet ediyorsunuz halka. Ayıp ediyorsunuz.
Benim üzerimde hiçbir şey yokken beni burada alıkoyarsınız, ben işimden alırım.
Bırakın, bırakın insanlar geçsin ya.
Bunu nasıl anlatabilirim?
Ne yapacaklar?
Ben bunu nasıl izah edebilirim?
Bayram dedik ya, bugün bayram.
Ve benim normalde izin belgem var emniyetten çıkmış.
Sizin de bayramınız.
Ama ben şu an beni şu anda ben serbest bırakamam.
Hepinizin bayramı. Ayıp etmeyin artık, yeter.
Vallahi oralar karışık, bilmiyorum.
Yemin ediyorum yeter.
Ve aramıyorlar, hiçbir şekilde güvenliğim yok.
Beni hemen çağırdılar.